Allah'ın bütün isimleri cemal tecellisi değil ki. Bazı isimleri de celal tecellisi. Güzel şeyler ikram edip ihsan etse cemal tecellilerini anlarsın. Musibetlere düçar olunca da celal tecellilerini anlatsın. Demek ki Allah Azze ve Celle'nin arada bize zahirde musibet göndermesinin sebebi haşa bizi sevmiyor, canımızı sıkmak istiyor meseleleri değil. Kulum ben de bu isimler de var. O isimlerin tecellisini de böyle anlaman lazım. Öyle mi? Çünkü Allah'ın cenneti süsleyen isimleri olduğu gibi cehennemi inşa eden isimleri de var. Bu bir yerde tecelli etmese nerede anlayacaksın? Bazen dışarıdaki bir hadisede, bazen ruhundaki bir yangında bu isimler tecelli edecek ki ayna olasın. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam altı çocuğunu toprağa vermiş. Ya vallahi bu tarifsiz bir acı. Şimdi çocuğu olan anlar niye numunesi onda var? Doğru mu? Yok ya. Bir insan evladı kaldıramaz bu acıyı. Haşa ve kella. Ya Rab hiç mi sevmedin Muhammed Mustafa Aleyhisselatü Vesselam denir mi böyle? Başka bir başka. Başka bir nakış, başka bir tecelli. Anladınız değil mi? Nakşin her biri saçını güzel yapayım, kaşını güzel yapayım değil. Nakşin her biri ruhunu şöyle füyüzatla doldurayım da değil. Bir de bu nakış var işte. Birileri can sıkmasa bu nakış nasıl ortaya çıkar? Anlatıyorum ama anlamasının kolay olduğunu söylemiyorum. Yanlış anlaşılmasın. Ama hakikat. Yoksa Allah Azze ve Celle'nin en sevdiği kulunun başına gelmeyen kalmamış. Demek çok sevdiğine böyle.